Merhaba arkadaşlar, ismim Elif Hoca. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi derslerini birlikte işleyeceğiz. Bu bizim ilk dersimiz. Gönül isterdi ki sınıf ortamında hep birlikte hani böyle güzel sohbet, muhabbet havasında bir ders işleyelim. Ama arkadaşlar malum şu anki içinde yaşadığımız şu zor süreç bizi bu şekilde bir ders devam ettirmeye mecbur bıraktı. O yüzden burada da yani en güzel, verimli şekilde inşallah derslerimizi işleyeceğiz. Sizden ricam dersi dikkatli dinleyin. Ben anlatırken notlarınızı güzel alın, tahtaya yazdıklarımı. Akabinde de ders bittikten sonra bu konuyla alakalı elinizde olan kitaplardan sorularınızı çözün, olur mu? Bilmediğiniz, anlamadığınız yerlerde bana WhatsApp grubumuzdan sorularınızı atabilirsiniz. Sürekli irtibat halinde oluruz. Şimdi arkadaşlar birinci ünitemiz olan Peygamberlere ve Kitaplara İman ünitesiyle başlıyorum. Öncelikle peygamber ne demek? Yani peygamberler bize niye gönderildi? Peygamber gönderilmesinin amacı neydi? Bunlar üzerine biraz konuşalım. Sonra bu konuyla, bu üniteyle alakalı bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Bu kavramlar üzerine konuşalım, tanımlarını yapalım. Çünkü bazen sorularda çıktığı zaman buradaki kavramların anlamlarını bilmediğimiz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Soruya yorum yapamıyoruz, soruyu çözmekte zorlanıyoruz. O yüzden bu üniteyle ilgili bu kavramlarda mutlaka ne yapacağız arkadaşlar? Tek tek açıklayacağız ve öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar peygamber kelime anlamı olarak sözlükte vahiy getiren, haberci anlamına gelmektedir. Dini anlamda da peygamber Allah'tan aldığı o vahyi insanlara ulaştıran, onlara tebyin eden yani açıklayan kişi demektir. Peygamberlerin görevi elçilik yapmaktır. Yani Allah'la insanlar arasında neymiş arkadaşlar? Elçilik yapmakmış. Allah'tan aldığı vahyi insanlara ulaştırmak. Şimdi isterseniz yazayım. Kelime anlamı olarak neymiş? Elçi, haberci, vahiy getiren, vahiy getiren anlamına gelir.
Şimdi arkadaşlar, dini anlam olarak da ne dedik? Allah'la insanlar arasında Allah'ın kelamı olan vahyi insanlara ulaştıran kişidir. Peki peygamberler niye insanlardan seçilmiştir? Hiç düşündünüz mü? Yani niye başka bir varlık değil de, yani insanlar işte cinlerden olabilirdi, meleklerden olabilirdi değil mi? Bakın Peygamber Efendimiz de peygamber olarak gönderildiğinde ve müşriklere ben size Allah tarafından gönderilmiş peygamberim dediğinde müşrikler ilk önce ne dediler? Yine peygamberimizi insan olduğu için itham ettiler değil mi? Yani dediler ki niye dediler peygamber bir daha üstün, bizden daha güçlü, daha olağanüstü güçleri olan bir yaratık, bir varlık değil de niye bir insanoğlu? Bakın normalde vahyin muhatabı olan kim? İnsanlar değil mi? Bizleriz. Ve bazen vahyi anlayamadığımızda, yani Allah'ın o kelamını anlayamadığımızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bunu peygambere sorarak, peygamberimiz açıklayarak anlayabiliyorduk değil mi? Peygamber yaşarken. İşte peygamber de bir insan olduğu için ve bir insanın sıkıntılarını, ne istediğini, yani o sorduğu soruda beklediği cevabın ne olduğunu yine kim anlar? Yine bir insan anlar değil mi? O yüzden peygamberler insanlardan seçilmiştir arkadaşlar. Bugüne kadar yani günümüzde ilk Adem Aleyhisselam'dan son peygamber olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar 124 bin tane peygamber geldiği söyleniyor arkadaşlar. Yani her kavme, her topluluğa ne yapmış? Bir tane peygamber mutlaka gönderilmiş. Bu tabii ki sayı değişebilir. Bazı kaynaklarda mesela 124 bin denmiyor da işte 140 bin deniliyor. Bazı kaynaklarda 240 bine kadar çıkabiliyor. Yani bizim sadece buradaki amaç bilmemiz gereken şey ne biliyor musunuz? Yani Allah Teala ne yapmış arkadaşlar? Her kavme, her topluluğa mutlaka bir peygamber göndermiş, bir elçi göndermiş. Peygamberler, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberler var. Bunlar 25 tane arkadaşlar. Biz yani bunların isim olarak biliyoruz. Ama bu 124 bin tane dediğimiz peygamberlerin hepsini tek tek ne yapıyoruz? İsim olarak bilemiyoruz. Şimdi arkadaşlar peygamber anlaşıldı galiba. Peygamberin ne olduğu, peygamberlerin niye insanlardan seçildiği. Şimdi nübüvvet ve risalet kavramı var. Bakın nübüvvet ve risalet peygamberlik görevi demek. İkisi de eş anlamlı ve aynı anlama geliyor. Peygamberlik görevi demek. Yani siz sorularda nübüvveti de, risaleti de gördüğünüz zaman bunun bir peygamberlik görevi anlamına geldiğini bileceksiniz arkadaşlar. Nebi ne demek peki? Nebi kendisine kitap veya sayfa gönderilmeyen peygamberlere verilen isim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hani peygamber Allah'tan aldığı vahyi ne yapıyor? İnsanlara tebliğ ediyor, ulaştırıyor. Kendisine kitap veya işte sayfa gönderilmeyen peygamberler ne yapıyordu peki? Onlar da kendilerinden önceki gelen peygamberlere gönderilen kitaplar üzerine ne yapıyordu arkadaşlar? Yine bu şekilde Allah'ın bize emrettiği emirlerini bize bildiriyordu. Yasaklarından da ne yapıyordu? Haberdar ediyordu arkadaşlar.
O zaman Nebi neymiş? Kendisine ilahi kitap gönderilmeyen peygamberlere verilen isimmiş. Peygamberlerdir. Peki Resul ne? Resul de Nebi'nin zıttı olarak yine peygamber demek. Bakın Nebi de peygamber demek, Resul de peygamber demek. Nebi kendisine ilahi bir kaynak gönderilmeyen peygamberlere verilen isim. Resul ise kendisine ilahi kaynak gönderilen peygamberlere verilen isim. Kendisine ilahi kitaplar gönderilen peygamberlere verilen isimdir, peygamberlerdir. Arkadaşlar bakın, bütün peygamberlere dediğim gibi kitap veya sayfa gönderilmedi değil mi? Kimlere kitap gönderildi? 4 tane peygambere kitap gönderildi. Bunun dışında da Suhuf ismi verdiğimiz ne yaptı? Sayfalar gönderildi değil mi? Kitap gönderilen peygamberler 4 tane demiştik. Bunları biraz sonra kitaplara iman konusunda da ele alacağım ama şöyle kısaca bir söyleyeyim. Mesela ne yaptı arkadaşlar? Zebur geldi değil mi? Zebur kime gelmişti? Hazreti Davut'a gelmişti. Hazreti Musa'ya Tevrat gelmişti. Hazreti İsa'ya İncil ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya da ne geldi arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim gönderildi. Peki kendisine suhuf dedim. Suhuf ne? Suhuf sayfa demek, sayfalar demek arkadaşlar. Yani bir kitap çapında değil ama sayfalar şeklinde ne yaptı? Yine bazı peygamberler de bu şekilde sayfalarla muhatap oldu. Mesela Hazreti Adem'e 10 sayfa gönderildi. Hazreti İdris'e 30 sayfa gönderildi. Hazreti Şit'e 50 sayfa, Hazreti İbrahim'e de yine 10 sayfa şeklinde toplamda 100 sayfada ne gelmiş arkadaşlar? Suhuf ismi verdiğimiz vahiyler gelmiş. Mucize ne peki arkadaşlar? Mucize. Bakın az önce dedim ki peygamberler insan dedim değil mi? Yani insanların normalde diğer insanlardan farklı olarak farklı bir özellikleri var mı peygamberlere? Hayır. Yani normalde onlar da bizim gibi insan. Yiyorlar, içiyorlar, uyuyorlar, hayatlarını o şekilde idame ettiriyorlar değil mi? Ama peygamberlerdeki mucize olayı peygamberler istediği için olmuyor. Yine Allah Teala müsaade ettiği zaman Allah istediği için oluyor. Yani peygamber mesela Allah bana şu mucizeyi göster, göstertir, bana işte şu mucizeyi ver şeklinde falan bir şey peygamber istediği için olmuyor. Allah eğer onu izin verirse ve Allah isterse, dilerse ne yapıyor arkadaşlar? O mucize gerçekleşiyor. Ve geçmişte baktığımızda birçok peygamberin bu şekilde mucizeler gösterdiğini görüyoruz değil mi? Yine Allah müsaade ettiği için tabii ki. Peygamberleri diğer insanlardan ayıran özellik ne biliyor musunuz arkadaşlar? Takva dediğimiz yani ibadetler konusundaki üstünlükleri. Çünkü peygamberler normal insanlara göre arkadaşlar daha fazla ibadet edebiliyorlar değil mi? Yani normal bir insanın tutacağı oruçtan daha fazla oruç tutabiliyorlar, daha fazla namaz kılabiliyorlar ve bunlara hani Sürekli en çok yaptıkları, meşgul oldukları şeyler ne? Allah'a zikretmek. İşte o yüzden takva yönünden peygamberler nasıl insanlardan üstünler? Ve peygamberler de arkadaşlar biz insanlar gibi ne yapmış? Türlü türlü zorluklarla imtihanlar olmuşlar değil mi? Mesela bizim peygamberimizi düşünün. Hazreti Muhammed ne yapmış? Daha küçücük yaşta babasını, hani doğmadan önce babasını kaybediyor. Sonrasında annesini kaybediyor. Çok sevdiği dedesini kaybediyor. Hani bu şekilde acılar yaşıyor. Çok zorluk, mesela maddi olarak imkansızlıklar yaşıyor. Fakir bir hayat yaşıyor değil mi arkadaşlar? Bu şekilde ne yapıyor? İmtihana tabi tutuluyor. Ve diğer peygamberlerle de aynı şekilde birçok ne yapıyor? Türlü türlü şeylerle imtihan oluyorlar arkadaşlar ve bunlara sabrediyorlar. Mucize dediğimiz olay neymiş o zaman? Allah'ın dilemesiyle, istemesiyle, Allah'ın dilemesi ve istemesiyle ortaya çıkan olağanüstü durumlar değil mi? Olağanüstü durumlar. Bakın normalde arkadaşlar mucizeleri dediğim gibi herkes göstermez. Mucizeler sadece kime hasmış? Peygamberlere has ve peygamberler istediği için olan şeyler de değil. Allah Teala istediği için. Yani o topluma, o kavme ibret vermek, ders vermek için onlarda gösterdiği olağanüstü durumlardır. Peki kıssa ne arkadaşlar? Biz mesela Kur'an-ı Kerim'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Birçok peygamberin kıssası var değil mi? Kıssa dediğimiz şey işte o Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatlarıyla ilgili bizlere anlatılan onların gerçekte yaşadıkları hikayeler değil mi? Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlerin hayatlarıyla ilgili hikayeler. Biz burada da ne görüyoruz arkadaşlar? Yani bu hikayelerde bize anlatılışındaki amaç ne? Bizim de onları okuyup ibret almamız değil mi? Onların yaşayış şekillerinden, onların yaşadıkları şeylerden ibret almamız için ne yapılıyor arkadaşlar? Bize Kur'an-ı Kerim'de peygamber kıssalarından örnekler veriliyor. Biz de ne yapacağız? Bu kıssaları okuyarak bunlardan ibret alacağız, örnekler alacağız. Mesela ne var Kur'an-ı Kerim'de? Nuh peygamberin hayatı var değil mi? Nuh tufanı anlatılıyor misal. Veya işte Hazreti Yusuf'un kıssası var Yusuf suresinde değil mi? Bakın Hazreti Yusuf'un kıssası o kadar güzel bir kıssa ki. Yani bir insanın yaşarken başına gelebilecek her şeyin anlatıldığı ibretlik bir ne arkadaşlar? Kıssa. Yani zaman zaman ne yapın? Bu peygamberlerin hayatlarını okuyun. Neler yaşamışlar? Bu kıssalarını açıp okuyun arkadaşlar. Eminim çok güzel ibretlik şeylerle karşılaşacaksınız ve örnekler alacaksınız. Kendi hayatınızla ilgili de ne yapacaksınız arkadaşlar?
Örnekler göreceksiniz. Şimdi bunlar söylemek istediğim şeylerde peygamberlerin bir de özellikleri var arkadaşlar, sıfatları var, görevleri var. Biraz da onlar üzerinde duralım. Burayı siliyorum arkadaşlar. Videoyu durdurup notlarınızı alabilirsiniz. Tabii ki sonrasında. <laughs> Şimdi peygamber sıfat ne arkadaşlar? Sıfat özellik demek değil mi? Bir şeye has olan özellikler demek. Peygamberlerin sıfatları diyelim. Şimdi peygamberlerin sıfatlarından ilk başta neyle başlayalım arkadaşlar? Emanet sıfatıyla başlayalım. Emanet. Başka ne var? Sıdık var değil mi? Sıdık, ismet, fetanet, tebliğ. Bunlar neler arkadaşlar? Peygamberlerin sıfatları, özellikleri. Bu sadece bizim peygamberimize has olan sıfatlar değil arkadaşlar. Bütün peygamberlerde olan, olması gereken sıfatlar. Şimdi sırasıyla bunları açıklayalım. Emanetin kelime anlamı arkadaşlar güvenilir olmak demek. Güvenilir olmak. Şimdi Peygamber Efendimiz biliyorsunuz daha peygamberlik kendisine verilmeden önce müşrikler ne dediler? Mekke'de yaşayan, inanmayan putperestler ne dediler arkadaşlar? Peygamberimiz için Muhammedül Emin dediler değil mi? Muhammedül Emin ne demek? Güvenilir Muhammed demek. Çünkü Peygamberimiz bakın arkadaşlar, yani kendisine emanet edilen bir şeyi asla ihanet etmezmiş. İnsanlar tarafından yani özlü sözlü, dosdoğru bir insan olarak tanınırmış. O yüzden inanmayan insanlar bile Peygamberimize ne diyorlar? Muhammedül Emin diyorlar. Güvenilir Muhammed demek. Peygamberler güvenilir kişiler olacak ki biz ne yapalım? Onlara itimat edelim değil mi? Onların söylediği sözlerine, bizden istediklerine uyalım diye ne yapmaları gerekiyor? Güvenilir olmaları gerekiyor. Bunun dışında sıdık. Sıdık ne demek? Doğru olmak, doğru sözlü olmak. Doğru sözlü olmak. Şimdi arkadaşlar bakın. Mesela biz arkadaş ilişkilerimizi düşünelim. Çok sevdiğimiz bir kankamız var, tamam mı? Yani aşırı derecede seviyoruz. O ne dese yapıyoruz falan. Sonra biz bir gün bu kankamızla işte bir şey söyledik. Bir şey konuşurken bize yalan söylediğini fark ettik. Sonra bu kankamız geldi dedi ki ya özür dilerim dedi, işte hani istemeyerek oldu, istemeyerek sana yalan söyledim dedi. Sonra aradan bir zaman geçti. Bu tekrar bize işte yalan söyledi. Sonra ne yaparız biz bu arkadaşımıza karşı? Artık güvenimizi kaybederiz değil mi? Yani o bir şey söylerken ya belki de yine yalan söylüyor diye ne yaparız? Artık ona güvensiz davranırız. Peygamberler doğru sözlü insanlar arkadaşlar. Asla yalan söylemiyorlar. Bakın peygamberler yalan söyleyen kişiler olsaydı biz de ne yapardık? Onların söylediği şeyler acaba doğru mu diye bir düşünürdük değil mi? Acaba gerçekten hani söylediklerinin gerçeklik payı var mı diye. O yüzden peygamberler nasıl olmalıymış arkadaşlar? Sıdık sahibi, yani Doğru sözlü kişiler olmaları gerekirmiş. İsmet ne arkadaşlar? İsmet günahsız olmak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam dedik ki peygamber insan. Peki insanlar günah işler. Ama bakın peygamberler günah işlemiyor arkadaşlar. Peygamberler ne yapıyor biliyor musunuz? Küçük hatalar yapıyorlar. Neymiş bu küçük hataların ismi? Zelle. Zelle ismi verilen zelle. Küçük hata. Şimdi arkadaşlar normalde dediğim gibi peygamberler günah işlemiyor ama sonuçta insan bunlar değil mi? Ne yapıyorlar? Hata yapabiliyorlar. Ve peygamberler de bu şekilde hatalar yapıyor. Yaptıkları anda da ne yapıyor arkadaşlar? Allah Teala tarafından hemen bir ilahi vahye mazhar oluyorlar ve Allah hemen ne yapıyor? Onları uyarıyor. Mesela Peygamber Efendimizin başından geçen bir olayı anlatayım size. Peygamber Efendimiz bir gün yine işte sahabeler etrafında toplanmışlar. Kalabalık bir grup. Ne yapıyor? Peygamberimize sorular soruyorlar. İşte merak ettikleri şeyleri soruyorlar falan. O sırada Ümmü Mektum isminde kör bir sahabe var. Yani anneden doğma, doğuştan kör, gözleri görmüyor, ama bir sahabe. Ne yapıyor? Peygamberimize soru sormak istiyor. Ve hani o anki kalabalığı da çok şey yapamıyor. Peygamberimizin hani çok meşgul olduğunun farkında değil. Ne yapıyor? Sürekli peygamberimize soru sormak için uğraşırken peygamberimiz onu sert bir dille uyarıyor. Uyarınca Ümmü Mektum ne yapıyor? Orada üzülüyor. Ve o sırada arkadaşlar bakın Abese suresi dediğimiz bir sure Allah Teala tarafından ne yapıyor? Peygamber Efendimiz'e vahiy olarak gönderiliyor. Yani gözleri görmeyen ama bir sahabeye bile peygamberin hani kırıcı davranması, aslında onu isteyerek tabii ki yapmamıştır Peygamber Efendimiz ama o kalabalık ortamda demek ki fark edememiş de olabilir. Ne yapıyor? Hemen Abese suresi inerek bakın gözleri görmeyen kör bir sahabe tarafına bile Allah Teala ne yapıyor? Peygamberimizi uyarıyor. Hayır diyor, o şekilde davranma ve Abese suresiyle o hatasını Peygamberimiz anlıyor. Daha sonraki süreçte ne yapıyor? Savaşlara giderken Ümmü Mektum'u yerine vekil olarak bırakıp da gidiyor arkadaşlar. Bu kadar da değer veriyor. Sonra onun kalbini kazanıyor. Bakın fetanet ne arkadaşlar? Fetanet de peygamberlerin zeki olması demek. Zeki olmak. Yine peygamberler, seçilen peygamberlerin tamamı arkadaşlar nasıl insanlardı? Zeki insanlardı değil mi? Yani sıradan herhangi insanlar değildi. Allah Teala tarafından zeki insanlar peygamber olarak tayin edilmişti. Tebliğ neydi arkadaşlar? Tebliğ de Allah'tan aldıkları vahyi, insanlara ulaştırması.
Ve bunu sadece kim yapabiliyor arkadaşlar? Yine peygamberlerin özelliği. Yani peygamberlerin dışında hiç kimse ne yapamıyor? Tebliğ yapamıyor. Şimdi peygamberlerin özellikleri bunlar. Bunları mutlaka ezberliyoruz. Bu sıfatlar çok önemli arkadaşlar. Emanet neymiş? Güvenilir olmak demek, sıdık, doğru sözlü olmak, yalan söylememek, ismet, günahsız olması, fetanet, zeki olması, tebliğ de Allah'tan aldığı vahyi ne yapması? İnsanlara ulaştırması. Şimdi bir de peygamberlerin görevleri var arkadaşlar. Görevlerin üzerinde de biraz konuşalım. Peygamberlerin görevleri. Görevleri diyoruz. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Tebliğ dedik değil mi? Tebliğ. Sonra başka ne görevi var arkadaşlar? Tebyin. Tebyin. Temsil görevi var. Temsil. Şimdi arkadaşlar peygamberler tebliğ görevinde ne yapıyorlardı? Allah'tan aldıkları o vahyi, bakın peygamberler Allah'tan vahyi direkt alabiliyorlardı. Bazen de ne yapıyorlardı arkadaşlar? Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla da vahyi alabiliyorlardı değil mi? Allah'tan aldıkları o vahyi insanlara ulaştırması. Allah'tan aldıkları vahyi insanlara ulaştırması. Ulaştırması. Tebyin ne peki? Az önce dedim ki bakın bazen vahyi biz o ayetleri, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen veya diğer ilahi kitaplarda geçen ayetleri biz okuduğumuz zaman anlayamayabiliyoruz değil mi? İşte peygamberlerin bunları açıklama görevi var. Yani bu tebyin dediğimiz olay da vahyi açıklamaları arkadaşlar. Vahyin açıklanması görevi. Peki diyeceksiniz ki hocam artık Peygamber Efendimiz vefat etti. Yani bizim okuduğumuz bir Kur'an'da işte anlamadığımız bir ayette kime başvuracağız? Bakın Peygamberimizden sonra ne yapmış arkadaşlar? Alimler bir araya gelip yani bazı konularda ne yapıyorlar? İçtihat yapıyorlar değil mi? Yine işte bizim meallerimiz var, tefsir kitaplarımız var. O kitaplardan faydalanarak ne yapacağız? O ayetin asıl manasına ulaşmaya çalışacağız. Temsil görevi var dedik. Temsil adı üstünde yani bir şeyin örnek olması değil mi? Peygamberlerin yine diğer insanlara ne yapıyor arkadaşlar? Örnek oluyorlar. Peygamberlerin diğer insanlara örnek olması. Ve Peygamber Efendimiz için ne diyor Hazreti Ayşe? Onun ahlakı diyor, Kur'an ahlakı gibiydi diyor değil mi? Yani Peygamber Efendimiz de bize ahlakı, yaşayış tarzı ve hani çocukluğundan beri peygamber olduktan sonraki o yaşamında ölünceye kadar geçirdiği o süreçte yaşadığı şeylere baktığımızda her yönüyle bize gerek sabrı, gerek güzel ahlakıyla her yönüyle ne yapıyor arkadaşlar? Örnek bir insan oluyor.
Şimdi peygamberlerle ilgili söylemek istediğim yer bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz kitaplara iman konusuna geçelim. Bir giriş yapalım. Kitaplara iman diyelim. Kitaplara iman. Şimdi dedim ki arkadaşlar, yani bazı peygamberlere kitap gönderildi ama bazılarına gönderilmedi. Kendisine kitap gönderilen 4 tane peygamber var demiştik. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Önce kitapları söyleyelim. Zebur, Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim. Şimdi arkadaşlar Zebur dediğimiz kitap diğer ilahi kitaplara göre biraz daha küçük çaplı, İbranice bir kitap ve kime gönderildi arkadaşlar? Hazreti Davut'a gönderildi değil mi? Davut Aleyhisselam'a. Ne yaptı? Hazreti Davut'a gönderildi ve içerisinde hikmetli sözlerin, özlü sözlerin olduğu küçük çaplı bir kitaptı. Daha sonrasında ne yaptı arkadaşlar? Zebur gönderildikten sonra arkasından Tevrat gönderildi. Tevrat kime gönderildi? Hazreti Musa'ya, Musa Aleyhisselam'a ve Hazreti Musa, Tevrat kime geldi? Yahudilere geldi değil mi? Hazreti Musa'ya gönderilen Tevrat da aynı Zebur gibi İbranice denilen bir dille yazılmış bir kitaptı arkadaşlar. Sonrasında İncil gönderildi. İncil kimeydi? Hazreti İsa Aleyhisselam'a. Ve İncil de arkadaşlar kime gönderildi? Hristiyanlara gönderildi. Günümüzde bakın normalde hani bu kitapların hiçbirinin şu anda günümüzde aslıyla ilk gönderildiği haliyle bir nüshası yok elimizde. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bize niçin gönderildi? Bu kitapların aslı bozulduğu için gönderildi arkadaşlar. İncil şu an piyasada dediğim gibi 20 küsür tane İncil var ve bunların hiçbirinin içeriği ne yapmıyor arkadaşlar? Birbirini tutmuyor. Bizim bildiğimiz İncil'ler neler? Matta, Markus, Luka, Yuhanna ve bir de Barnabas dediğimiz, yani biraz daha böyle içerisindeki öğretilerin Kur'an-ı Kerim'e daha yakın olduğu bir kitap daha var arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi yani şu kitapların eğer aslı olsaydı zaten Kur'an-ı Kerim gelmezdi değil mi? Bunların hiçbiri artık aslını korumuyor. Hiçbirisi o ilk gönderildiği şekilde değil arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim kime gönderildi? Hazreti Peygamber'e gönderildi. Yani Hazreti Muhammed'e değil mi arkadaşlar?
Ve son kitabımız, son ilahi kitabımız arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz 114 tane sure var. 6236 tane ayet var. Ve Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar normalde hani 30 tane cüz var ve her cüzü 20'şer sayfadan oluşuyor. Kur'an-ı Kerim'de bize gönderilen son ilahi kitap ve mutlaka arkadaşlar her Müslümanın ne yapması gerekiyor? Kur'an-ı Kerim'i bilmesi gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir kitap olduğunu, içeriğinde Allah'ın bize emirlerinin nasıl olduğunu. Allah Teala ne diyor Kur'an-ı Kerim için? Bakın Kur'an-ı Kerim ilk indiği günden beri aslı en güzel şekilde korunmuş bir kitap. Peki Kur'an-ı Kerim ne zaman inmişti? Hatırlayan var mı diye böyle soru cevap yapasım var. <laughs> Arkadaşlar 610 yılında ne yapıyordu? Hira mağarasında değil mi? Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geliyordu ve bu şekilde inmeye başlıyordu. Ve 23 yılda ne yapıyordu? O iniş aşamasını tamamlıyordu arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların dışında da ne gönderildi arkadaşlar bize? Suhuflar gönderildi değil mi? Burayı sileyim. Bir de suhufları yazalım. Suhuf ne demek arkadaşlar? Suhuf sayfalar demek. Suhuf. Suhuf. Yani sayfaların çoğulu demek, tamam mı? Sayfalar. Bazı peygamberlere de ne dedik? Kitap gönderilmedi ama suhuflar gönderildi. Suhuf dediğimiz şey de sayfalar demek ve hangi peygamberlere gönderildi? Hazreti Adem'e, Adem, Hazreti İbrahim'e, Hazreti İdris'e ve Hazreti Şit'e değil mi arkadaşlar? Kaçar sayfa gönderildi? Bakın Hazreti Adem'e 10 sayfa, Hazreti İbrahim'e 10 sayfa, Hazreti İdris'e 30 sayfa ve Hazreti Şit'e de arkadaşlar 50 sayfa, toplamda 100 sayfa olacak şekilde ne yapmış arkadaşlar? Suhuflarda gönderilmiş. Bu şekilde bakın kendisine kitap gönderilen peygamberleri, kendisine suhuf gönderilen peygamberleri mutlaka ne yapıyoruz arkadaşlar? Öğreniyoruz. Kendisine kitap gönderilmeyen peygamberlerin de kendisine daha öncesinde ilahi kitap gönderilmiş peygamberlere göre dinimizi yine anlatmaya devam ettiklerini mutlaka bilelim. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol sorular çözün. Görüşmek üzere.